Merhabalar değerli Metropol izleyicileri. Bu hafta yine sizlerle beraberiz. Bu haftaki fotoğraflarımızı size yine tanıtmaya çalışacağım. bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz yetmiş dokuzda çekilen bu fotoğraf Denizli Bir Emek Televizyon Fabrikası'ndaki çalışma arkadaşları. Bu çalışanların içerisinde şu anda tabii çalışanlar yok artık. Birçok kişi buradan ayrılmış, çeşitli, e, meslek dallarında devam ettirmiş ve o meslek dallarından da emekli olmuş kişilerdir. Bunun içerisinde sadece isimlerini söyleyebileceğim kişiler var. Nesrin, Duran, Cemile, Safiye, Erdal ve Cahit Bey. Cahit Bey bunların şefleriydi fabrikada. Bu kişiler televizyon montaj ekibi olarak çalışmaktaydılar o zamanlar. Ben de bu fotoğrafları o zaman çekmiştim. Ve gerçekten de şu anda, e, yetmiş sekizden beri, e, bu fotoğrafta olan kişilerle zaman zaman görüşmekteyim. Burada bayağı büyük emekleri geçmiştir kendilerine. Kendilerine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi Denizli Gar Gazinosu'ndan bir fotoğraf. Eskiden, e, denizde böyle büyük salonlar pek olmadığı için Gar Gazinosu bu işe, e, yeterli bir binaydı. Ve burada çeşitli geceler tertip edilirdi. Bu gecelerin birinde de yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz seksen bir yılında Gar Gazinosu'nda yapılan bir yemekli eğlence töreni. Bu törende kimler vardı ki? Doktor Galip Yıldız, eşi, e, ve Doktor Mustafa Kutluk ve eşleri katılmışlardı. Galip Yıldız bir diyetisyen doktor olarak da hala, e, iç hastalıkları, e, mütehassıs olarak görevini devam ettirmektedir kendisi. Kendilerine buradan da sağlıklı yaşamlar diliyorum. Şimdi sizlere İzmir'e götürmek istiyorum. Bu fotoğraf on bir Ocak bin dokuz yüz seksen dört yılında İzmir'de çekildi. İzmir Valisi Yusuf Ziya Göksu, Denizli Valisi Gazi Şimşek ve Pamukkale Şarapları kurucusu ve sahiplerinden, ortaklarından Yasin Bey. Yasin Bey e, kendileriyle beraber e, bir muhabbet esnasında e, yakaladık. Burada Yasin Tokat Bey e, valimize hoş bulduk derken çekilmiş bir fotoğraf. Burada e, Denizler Gecesi yapılmıştı İzmir'deki e, güzel bir otelde. Ve bu arada da e, gerçekten de e, İzmir Valisi Yusuf Ziya Göksu da denizden gelenler kişilere hep ayrı ayrı e, teşekkür etti. Onlarla çok yakından ilgilendi. Kendilerine de buradan da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu haftaki programımız da sona erdi. Bir haftaki sonraki programda sizlerle yine beraber olmaya çalışacağız.